Oğlum niye böyle veda videoları yapıyorsunuz bana ya?
Ne vedası?
Abi herifler benim vedamı falan çekiyor. Ya biz burada insanlara destek olmaya çalışıyoruz. Başına çökmeye çalışan bir adam olmadığım için bunlar oluyor amına koyayım. Götü başı oynayan bir sürü puşluk yapan, götlük yapan adamları siklemiyorsunuz. Adam gibi işini yapan adama laf söylüyorsunuz ya. Olur da bir gün... Olur da bir gün bırakırsam. Bu adam bir mahalle abisi. Bu adamın forsu var, delikanlılığı var. Kendimden bahsetmiyorum Saruhan. Ama dayak da yiyebilir. Ama ölebilir de. Ama dayak da atabilir. Ama öldürebilir de. Tamam mı? Arkadan planını yapıp, ego kasıp, her zaman head'de lider olmaya, yenilmezi oynayanlara laf at. Bana laf atma. Beni bu videoyla hatırlarsınız olur mu? Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuğkan. Kimse dokunulmaz değil. Herkes herkese bir gün dokunacak. Eyvallah kardeşim. Zor oluyor ama o dediğin. Niye olmasın bir gün belki. Sürçülisan edersem affola. Ee, buraya kadar da gelmeme vesile olan anama babama teşekkür ederim. Ee, vallahi söyleyecek çok bir şey yok. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Ee, izleyicilerime ve de başta ekibime, modlarıma buradan canı gönülden sevgiler. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Tövbe tövbe.
Niye geçti amına koyayım?
Öldüm amına koyayım ya. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben daha fazla yayın yapamam. Kendinize çok iyi bakın. Ee, gerçekten yayıncılığı bugünden itibaren bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Saygılar. Sektirsin.
Tuğkan Bey.
Efendim. <laughs> Oğlum çok iyi yapmış ya. <laughs> O kadar duyguya soktu bizi şu an diye geri döndürdü ya. Kardeşim eline sağlık. Değişik hissettim ama bir, bir garip hissettim yani.
Duygulandırdı.
Bir duygulandım.